Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için bir A S M R videosu çekiyorum arkadaşlar. Çok istedim ve e, yapmak istedim böyle. E, size ilk ürünlerimi <laughs> tanıtayım. Burada Coco Pops var arkadaşlar. Burada salatalık var. Burada cevizimiz var böyle. <laughs> Ay dökülüyordu. Heh. Bir de havuç ve e, domateslerimiz var iki tane. Suyumuz var <laughs> susarsan diye. Bir de e, çikolatamız var arkadaşlar. Ve peçete. Ve mikrofon. Merhaba. <laughs> Tamam arkadaşlar. Şimdi isterseniz videomuza başlayalım. Arkadaşlar şimdi size e, A S M R'ın ne olduğunu anlatacağım. A S M R böyle e, garip grup sesler çıkararak böyle e, insanlar, bir sürü video var A S M R ile ilgili, böyle sesler çıkıyor böyle ağzından insanların. Ben de bunu deneyeceğim arkadaşlar. A S M R bu demek. Umarım biliyorsunuzdur. Zaten birçoğunuz biliyorsunuzdur arkadaşlar A S M R ne. O zaman şimdi videoya başlayalım.
Evet arkadaşlar, şimdi e, yiyeceklerimizi yemeye başlayalım. İlk başta burada Coco Pops'umuz var. Bununla başlayacağım. Tamam arkadaşlar, şimdi başlayalım. Tamam arkadaşlar, şimdi devam edebiliriz. Şimdi çikolatamızla devam edeceğiz. Tamam arkadaşlar, şimdi diğer yiyeceğimize geçelim.
Salatalık. Tamam, salatalığımızı kenara koyduk. Ve şimdi cevizle devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, cevizimizi aldık. Ben bir tane daha ceviz yiyeceğim arkadaşlar. Tamam, şimdi domates ve havuca geçtik arkadaşlar. Havuçtan başlayacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar domatesle devam edeceğim. Pek fazla ses çıkarmasa da. Diğer domatesimizi de yiyelim.
Evet arkadaşlar, şimdi e, sizlerle bir deneyim e, yaşamış olduk. Bakın <laughs> yani yiyecekleri yediğimizde nasıl bir ses çıktı. Bunu denedim. Çok istiyordum zaten A S M R videosu çekmeyi. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. E, hangi yiyeceği yerken en çok <laughs> mutlu oldunuz ya da böyle rahatsız oldunuz e, aşağı yorumlara yazın arkadaşlar. Eğer hala kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve abone ol tuşunun yanındaki küçük zile basmayı da unutmayın.
Aslında şu an katılım.
Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Bay bay.